Böyle bir hız zaman grafiği, yani velocity time graph verilmiş. Şuraya şunları ekleyelim. Metre bölü saniye. İşte saniye. Bunun yol zaman grafiği ya da yer değiştirme zaman grafiği nasıl olur diye. Şimdi bakalım. Şurada ne olmuş ilk başta? İvme maksimum. Bir ivme maksimumsa o zaman şöyle dik, sıfır noktasına başlayacak. Dik bir şekilde başlayacak. Ondan sonra bu ivme yavaşlıyor, yavaşlıyor, yavaşlıyor. Ya pardon, azalıyor, azalıyor, azalıyor. O zaman eğer bir ivme azalıyorsa şöyle anlatayım. Ee, yol zaman grafiğinin eğimi neyi veriyor? Hızı. Bu eğim o zaman giderek azalacak ve tam şu noktada sıfıra ulaşacak. İşte o zaman şöyle bir çizime geldik. Şurada da eğimi sıfır. İkinci bölümüne bakalım. Burada da hızı e, küçük küçük büyüyor, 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 büyüyor. Ama büyüme miktarı da azalıyor gittikçe. Ve en sonunda da şunun eksilisine ulaşıyor. O zaman eğer belli bir miktar ve belli bir sürede bir noktaya giderse, aynısının tersini yaparsa başlangıç noktasına dönecek. O zaman başlangıç noktası yani sıfıra dönecek. Ve elimize şöyle bir grafik oluşacak.